Peki buna kaç puan verirsin 10 üzerinden? 7. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bengü'ye bravo. Çünkü bütün şeyleri, puanları bol keseden kullandı. Allah'tan yemekteyiz'e falan katılmadı, sen kesin sonuncu olurdun. <laughs> Orada herkes 1-2 falan veriyor ya, o yüzden dedim. <laughs> Ben inanamıyorum.
Yani gerçekten
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, Parfüm kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir parfüm denetme videomuzla beraber sizlerleyiz. Parfüm kanalımda tabii ki yine yanımda Bengü var. Bengü bugün yine bizlerle beraber bize yardımcı olacak. Çok teşekkür ediyorum öncelikle Bengü'ye. Bu tarz videoları beğeniyorsanız eğer lütfen hani devamında gelmesini isterseniz videonun altına yorum olarak eklerseniz Bengü de bu durumdan çok hoşlanır diye düşünüyorum. Onu da eğer sıklıkla videolarda görmek istiyorsanız veya yine başka şekilde arkadaşlarım bu videolara davet etmemi isterseniz bana yorum olarak yazarsanız fikirlerinizi, düşüncelerinizi, çünkü bunlar benim için gerçekten çok önemli.
beğenin.
Bu video serilerinin başlangıcında da çünkü biliyorsunuz en çok size danışıyorum. Siz ne isterseniz o şekilde yönlendirmeye çalışıyorum. Neyse, çok fazla lafı uzatmadan Bengü'ye yeniden hoş geldin diyorum.
Hoş buldum yeniden. Herkese merhaba.
Nasılsın Bengü?
<laughs> İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür. Bengü, sana 5 tane kadın parfümü seçtim yine. Önceden sıktım. Ben kokularımı bu şekilde küçük parfüm koku testerlarında beklettim. Çünkü biliyorsunuz parfüm beklemesi çok önemli. Onu ne şekilde hissedebilmemiz, anlayabilmemiz, algılayabilmemiz, doğru şekilde çözümleyebilmemiz için. Çünkü ben ilk seferde sıkmış ve o şekilde Bengü'ye koklatmış olsaydım hem onun burnuna zarar verirdik. Yani bu kadar fazla koku çeşidini aynı anda tek bir videoda belki deneyemez bile olurdu. Kafası karışabilirdi. Ekstradan kokuyu net şekilde algılayamazdı ki bu da hani doğru şekilde analiz etmemize pek yardımcı olmayan bir durum olurdu. Ben hemen yine hızlıca Bengü'yü artık tanıyorsunuz zaten. Çok fazla bir koku bilgisi yok. <laughs> Çok fazla parfümlerden anlamıyor. O nedenle ben dışarıdan bir göz olarak Bengü'nün fikirlerini çok merak ediyorum. İlk parfüm denetmemle başlıyorum o halde. Bengü, sana 1 numara parfüm.
Çok heyecanlıyım.
Çok güzel bir parfüm gerçekten. Al bakalım.
Tanıdık bir koku bu ya. Gerçekten böyle çok hoş bir kadın kokusu.
Hı hı.
Ve sanki hani kullanan da tanımış gibiyim bunu.
Etrafında birisi mi kullanıyor bu parfümü?
Yani hani etrafımda demeyeyim de sanki yoldan geçerken herhangi birinde bu kokuyu almış gibiyim. Galiba çok sık kullanılan bir parfüm. Yani ona benziyor bilmiyorum ama. <laughs>
Yani çok fazla tercih ediliyor diyorsun.
Evet yani ben de ederdim diyorum.
Hı hı.
Gerçekten hoş bir, yani çekiciliği olan bir parfüm olduğunu düşünüyorum.
Çekici bir parfüm olduğunu düşünüyorsun. Peki sence kalıcı bir parfüm mü?
Kalıcılığı var. Evet. Ya böyle sanki bir de çok sıkıldığımda sanki ağır ağır kokacak gibi bir havası var. Yani bir iki fıs yeter gibi duruyor buna.
Çok fazla boğmaması gereken bir parfüm olduğunu düşünüyorsun.
Evet.
Peki sence yaz aylarında gider mi? Yazlık mı, kışlık mı? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Daha çok daha çok sonbahar kış gibi geliyor bana.
Sonbahar, kış diyorsun. Peki yaş olarak sence bu yaşlı bir parfüm mü yoksa daha böyle genç, enerji dolu bir parfüm mü?
Hı. Çok genç değil ama yani yine 20-25 yaş arası olduğunu düşünüyorum.
20-25 yaş arası diyorsun. Peki bu parfüme 10 üzerinden bir puan vermek istersek eğer kaç puan verirdi?
Şimdi bu sefer çok yüksek vermek istemiyorum. <laughs> Diğerlerini de görmek istiyorum.
<laughs> Bengü'nün bol keseden puanları meşhur arkadaşlar.
Ben buna 5 vererek başlamak istiyorum. <laughs>
5. Şimdi öyle dedik ya da çok fazla haksızlık da etme açıkçası parfümlere.
Yok, yok yani. Diğerlerini de tanımak istiyorum.
Emin misin? 5 mi?
<laughs> Diğer adayları da göreceğim.
<laughs> Tamam. 5 diye yazdım Bengü, bak ona göre. Siz yine alt yazılarda göreceksiniz. Bengü bu parfümlerin hangileri olduğunu bilmiyor. Kesinlikle bilmiyor. Hiçbir fikri yok. Ben sadece üzerlerine 1, 2, 3, 4, 5 diye numaralar yazdım. Parfümlerin neler olduğunu ben biliyorum. <laughs> 2 numaralı parfümümüz.
Bir kahve koklayayım.
Arada kahve kokla, burnunu dinlendir. Evet. Yine benim çok sevdiğim bir koku. Al bakalım Bengü.
Çok çok hafif kokuyor bu. Çok esintili bir parfüm yani.
Hafif.
Ya bir de kesinlikle yaz kokusu olduğuna eminim ben bunun.
Yaz kokusu diyorsun.
<laughs> Kesin yaz kokusu yani bunu yani böyle hani deniz kenarında, plajda, bikininin üstüne <laughs> iki fıs fıs yapılacak bir parfüm gibi geldi bana ama bilmiyorum.
<laughs> Aynı kokudan mı acaba bahsediyoruz?
Böyle temiz kokuyor ya.
<laughs> Temiz kokuyor diyorsun.
Değil mi? <laughs> Bana katılır mısın?
<laughs> Bence benim fikrimi söylemem pek doğru olmaz. Ben sadece senin de söylediklerini buraya not ediyorum ki çünkü ben video sonunda bir değerlendirme alıyorum Bengü'den. O da neler kokladığını, neler söylediğini unutabiliyor, karıştırabiliyor.
Yani
Ben de karıştırabiliyorum. O nedenle Bengü'nün söylediklerini not ediyorum.
kesinlikle temiz koktuğuna eminim. Gerçekten bayağı hani hafif ve temiz kokuyor.
<laughs> Pekala öyle olsun. Bu parfüme peki 10 üzerinden kaç verirsin?
Yani bana hitap etmediği için ben buna 4 veriyorum.
Sana hitap etmiyor. Neden sana hitap etmedi?
Çünkü ben daha çok böyle hani şekerli olsun, pudralı olsun onları seviyorum. Yani bir kız olarak ben bunu kullanmam.
Bu parfüm şekerli değil miydi peki?
<laughs> Çok şeker alamadım. Daha hani hafif hafif kokuyor. Ben buram buram şeker severim yani. <laughs> O yüzden
Yaş olarak peki sence?
20, 25.
20-25 diyorsun.
İnşallah öyledir. <laughs>
<laughs> 3 numaralı parfümü Bengü'ye hemen uzatıyorum. Hazır mısın Bengü?
Çok hazırım.
Burnun hazır mı?
Evet.
Kendinde misin?
Kendim değil.
Pekala, al bakalım o zaman. <laughs>
Bu az öncekinden daha temiz kokuyor biliyor musun?
Daha temiz.
Yani bunda bir <laughs> deterjan üreticilerine sesleniyorum.
<laughs> Deterjan üreticilerine. Bengü'den iddialı çıkışları arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz parfüm uzmanı, uzman olmayan.
Temiz temiz.
<laughs>
Kesinlikle bayağı amatör.
Muhtemelen sen de bu videoda altyazıda bu parfümlerin hangileri olduğunu görünce bayağı bir şoka uğrayacaksın diye düşünüyorum.
Ya öncelikle bir kere hani bunu kullananlar lütfen beni linçlemesin.
<laughs>
<laughs> Linç gelmesin bu videoya. Ya ama hani
Ya deterjan görmesek. <laughs>
ya hayır. Böyle hani yeni dizayn edilmiş bir eve böyle oda kokusu sıkmış gibi. <laughs> Ya bu bana ev kokusu verdi yani.
O da kokusu.
Ne bileyim hani temizlenmiş bir ev. Kullanan kişilerin de gerçekten temiz temiz kokacağını düşünüyorum. Az öncekine göre gerçekten çok daha temiz, daha ferah bir koku.
Bu parfüm peki nerede kullanmayı tercih ederdin sen daha çok?
Ben bunu nerede biliyor musun? Bir saniye.
<laughs> Pekala, bekliyoruz.
<laughs> İyice alayım.
Acelemiz yok Bengü. Sabaha kadar buradayız. <laughs>
<laughs> Yani şahsen ev oturmasına giderken <laughs> kullanırdım. Bahar bahar koktuğunu düşündüğüm için hani veya ne bileyim bir kır düğününe davetli olursam orada da bunu sıkar giderim yani.
Bengü, bu söylediklerin hiçbirini kabul etmiyorum. Sen bu parfüme zaten ev kokusu dedin. Birincisi ev oturmasına giderken kullanırım dedin. İkincisi, üçüncüsü ev oturmasına giderken kullanırım dediğin bir parfümü düğünde kullanmazsın. Bizi yeme Bengü.
Ama hani kır düğünü, şimdi kır düğünü başka, normal düğün bir başka yani.
<laughs>
Hafif hafif kokmak istersem kır düğünde tabii ki bunu sıkabilirim diye düşünüyorum.
Tamam, pekala. Peki buna kaç puan verirsin?
Ben buna 6 vermek istiyorum.
6. En çok bunu beğendin yani.
En çok değil. Diğer ikisini de tanımak istiyorum.
<laughs> Bu arada bu parfümün sadece yaş kitlesi nedir?
<laughs> Bunun yani böyle 25-30 diyeyim.
25-30. Yani biraz daha yaşlı işi buluyorsun bu parfüm diğerlerine oranla.
Çok yaşlı işi bulmuyorum da böyle.
Yok canım, yaşlı işinden kastım hani diğerlerine 20 falan dedin ya, 20-25 yaş dedin. Hani onların daha hani üzerinde diyorsun.
Ya çünkü hani daha çok hani 25-30 yaş arasındaki insanların daha fresh koku seveceğini ben düşünüyorum.
Hı hı.
Yani şekerli kokulara nazaran. O yüzden bunu öyle söyledim. Tavsiye ederim. <laughs> Siz yine de benim tavsiyelerime uymayın.
<laughs> Bir de acaba kanala konuk almasam mı arkadaşlar? <laughs> Birazcık seçsem mi acaba?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Gerçekten hani hiç deneyimi olmayan bir insanın bunların içine ne kullanılır, ne olur hani bilmem.
Her böyle iki tane şişesi olan kenarda kişi ben parfüm biliyorum dediklerine kanmayın, inanmayın. Parfüm uzmanı görüyorsunuz burada arkadaşlar. <laughs> Azıcık bence birazcık hani megalomanlık yapmak hakkım diye düşünüyorum bu konuda. Gerçekten öyle. Çünkü yani görüyorum emek verdiğiniz bir şey üzerine tamamen böyle haksız, alakasız şeyler yazıldığını çizildiğini görmek benim sinirlerimi bozuyor. Eminim ki sizde de aynı şey oluyordur. Yani düşünsenize emek verdiğiniz bir şey üzerine, çalışma yaptığınız bir şey üzerine veya bazen şu da denk geliyor. Geliyor mesela ben ne söylediysem özellikle bu sosyal paylaşımlar konusunda bakıyorum mesela paylaşımın aynısını çalmış, kopyalamış, yani ne söylediysem aynısını söylemiş. Üretme kısmını bilmeyen, parfüm notalarının neler olduğunu bilmeyen, bunların birleşimi nasıl yapıldığını bilmeyen kişilerin hiçbirini kaleye almıyorum arkadaşlar. Bence siz de bunların parfüm yorumlarını ciddiye almamanızı tavsiye ediyorum.
Gerçekten bir parfümü alıp hani içindekilere bakıp veya Google'dan herhangi bir yerden ona bakıp yorumlayan, bunu değerlendiren, öneren çok fazla blogger, instagram'lar var.
<laughs> Teşekkür ederim Bengücük.
Ama hani
Arkadan raftan kendine bir tane parfüm seçebilirsin. Evet. 4 numaralı parfümün Bengü geliyor. Geliyor. Acaba ne geliyor? <laughs> Bunun için ne diyeceksin? Ben gerçekten çok merak ediyorum.
Bir şey diyeyim mi? Ben bunu çok beğendim.
Diyorsun.
Gerçekten çok beğendim ya.
Sana anımsattığı bir şey var mı? Kokladığın zaman bir içerik, öne çıkan nedir?
Böyle
Bir hani yiyecek, meyve olur, atıyorum ot olur, deniz olur.
şey böyle yani bir ot, yani çiçek, bitki kokuyor daha doğrusu ama bakayım dur bir saniye <laughs> biraz daha bakmak istiyorum. Gerçekten bunu çok beğendim ya. Hangi çiçek ben pek bilmiyorum.
Çiçek dedin.
Adını da koyamam ama yani böyle bir yani Yasemin desem değildir diye düşünüyorum. Sanki Yasemin'e biraz aşinalığım var. Bu yani güzel bir çiçek kokuyor. Sen ne düşünüyorsun? <laughs>
<laughs> Ya bunu ben aslında şundan dolayı sen de çok merak ediyorum dedim. Çünkü bu parfüm aslında oryantal bir koku. Fakat bu bir meyveyi çok ciddi anlamda da çağrıştıran bir koku olduğunu düşünüyorum.
Aha meyve tamam.
O yüzden merak ettim ne söylediğini.
Tamam. Sallıyorum şimdi. Meyve dedi.
<laughs> Ya bak ya.
Meyve mi?
Acaba hangi meyve? Bul o meyveyi bana.
Bir meyve alamadım. Şeftali mi ya?
Şeftali olsun.
Gerçekten seni tebrik ediyorum. Aynen öyle, şeftaliye benziyor.
Bildim mi? Çak!
Bengü bravo. <laughs>
Çok mutlu oldum ya. Ya demek ki o kadar da mutlu değilim.
Gerçekten yalnız hani bir meyveye benziyor, meyveye benziyor dedin dedin. Gerçekten aradın durdun, aradın durdun, tek seferde bingo.
Ya bir de hani dedim içimde bir koku.
Bravo. Yemin ediyorum hiçbir şey söylemedim arkadaşlar.
Bak bunu sen kullandın mı?
Hayır, kullanmadım.
Ha.
Belki yakın arkadaşın kullanmış olabilir. Senin yaşlarındaki kızlar çünkü bu parfümü seviyorlar, tercih ediyorlar.
Evet. Ya belki bana bile gelmiş olabilir bundan. Ben çok çok tanıdığım bir koku ve gerçekten hani ben kullanırım, 19 yaşındayım. 19 yaşında olanlar kullanın. <laughs> Neyi bilmiyorum.
<laughs>
Şuraya yazın. <laughs> Ben.
İsmini peki tahmin edebildin mi?
Olimpia değildir. Ya olsa sen kullanırdın onu. Değil mi?
Yani var ya, yazıklar olsun.
Değil değil.
Hayır, hem bunun şeftali koktuğunu söylüyorsun hem de Olimpia olabilir mi diyorsun. Yani var ya <laughs> gerçekten şoklardayım şu anda.
<laughs> Yok. Yok. Aynen. Zaten hani kullanmadım dedin. Kullansaydın.
Yani bir kere oradan seni çakman <laughs> lazım. Ben de kullanıyorum.
Yok ya, ismini ben tahmin edemem ben.
Peki buna puanın nedir?
9.
9. Wow.
9 ya da 500. 9.
Şu ana kadar en çok bunu beğendin o halde.
Evet ya, bana hitap ettiğini düşündüğüm için beğendim.
Peki sen bunu nerede kullanırsın? Mevsimi var mı sence bu parfümü?
O yaz kış kullanırım.
Yaz kış kullan. Yani ten kokusu yaparsın. İmza kokusu olabilir böyle.
Evet. Ya uzun yıllarda böyle hani derler ya, bu benim kokum olsun falan.
Hı hı.
Olabilir yani, uzun yıllar kullanılmış bir koku olabilir diye düşünüyorum.
Bengü çok fazla parfümlere, kokulara alışkın birisi olmadığı için burnunun yorulması çok normal arkadaşlar. Bunu da açmak için biliyorsunuz kahve en güzel yol, kahve en güzel sıfırlayıcı maddemiz diyebilirim. Sen biraz daha böyle sağlam sağlam çek içine, sağlam sağlam.
<laughs> Genelde hani parfüm yerlerinde bunu koklatıyorlar, Türk kahvesini. Onu biliyorum.
Bu aydınlatıcı bilgi için teşekkürler. <laughs> Muhtemelen zaten bu videoyu izlerken sizin de canınız kahve çekecektir diye düşünüyorum. Şu kadar hani kahve görmekten. Çünkü bana mesela bu çok fazla oluyordu. Gelen müşterilerim dükkanda mesela şey vardı. Büyük kahve çekirdeklerimiz olurdu. Hani böyle toz Türk kahvesi olarak değil de onlar aslında daha iyi büyük kahve çekirdekleri. Gelirler mesela kıtır kıtır yiyenler olurdu. Ben böyle şaşırırdım yani.
Annem de yiyor.
<laughs> Yani belki orada tozlandı. Hani bir sürü insanın şu an hani ona burnu da değmiş olabilir. Yani şu an zaten onu yapmıyorlar da düşündükçe açıkçası çıldırıyorum. Çünkü bunu yapsalar bir korona fest olabilir herhalde. <laughs> Sosyal mesafe pek fazla sağlayamadık ama çünkü kamera sığması açısından. Ama bayağı bir dezenfekte ettim Bengü'yü.
Evet.
<laughs> Son parfümümüz. Tın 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 tın.
<laughs> Çok heyecanlı.
Hop.
<laughs> Oo.
<laughs>
Bak işte bu o dediğim.
Ne?
Ben bunu kullandım, sen de kullandın bunu.
Diyorsun.
Evet.
Bir tahminin var mı?
Ben bunu kullandım. Hatta 10. sınıfta kullandım.
10. sınıf.
Hatta ben bunu kullanırken arkadaşlarım aa ne kadar güzel bir koku, hani bu ne falan demişlerdi. Hani ben bunu kullanırken çevremde bunu kullanan yoktu ama şu an tabii var mıdır bilemiyorum. Gerçekten benim parfümüm buydu ve ben bunu çok seviyordum. Ben buna 10 veriyorum.
<laughs> Kullandığın parfümün peki adını hatırlamıyor musun Bengü?
<laughs> Direkt. Yani dediğim gibi ben bilmiyorum. Ben bunu hani küçük şişeyle başladım, büyüğünü aldığımı biliyorum. Değil mi? Bundan dipte vardır. Yani eminim ben bunu kullandım çünkü yani sorgulamıyorum. <laughs>
<laughs>
Bunda böyle...
Peki sence bu parfüm bir şeye benziyor mu? Hani mesela bir önceki dedin ya şeftaliye benziyor atıyorum. Bu bence yani sence bence değil de neye benziyor?
<laughs> Böyle neye benziyor biliyor musun? Sanki. Bunda bir zambak bir şeyler var mı ya? Korkuyorum artık bir şey demeye de ama.
Yok hayır, burada öyle baskılar yok lütfen. Burası son derece demokratik bir kanal arkadaşlar.
Böyle zambak zambak kokmuyor mu ya? <laughs> Zambak zambak demek.
Böyle espriler yapmasan çok seviniriz aslında. <laughs>
Zambakımsı ya böyle hani güzel bitkiler kokuyor. Karışımlar. Çok da tanıdık bir koku ama yani tarif edemiyorum. Hani
Peki baharat mı odunsu mu sence?
baharat.
Baharat.
Değil mi?
Tatlı bir koku mu sence? İçerisinde bunun şeker olduğunu düşünüyor musun?
Olduğunu düşünüyorum ama çok hafif böyle. Hani derler ya alttan alttan.
Bazı notalarında diyorsun.
Hı hı.
Bazı notada şeker var.
Yok ben kokuyor ya. Bunun ismi Bengü Şişesi.
Böyle şey gibi, karamel gibi mi, kesme şeker tarzında bir şekerden mi bahsediyoruz yoksa böyle amberden mi bir vanilyadan mı bahsediyoruz?
Vanilya, vanilya, vanilya.
Vanilya diyorsun.
Heh, onu diyecektim ya. 10 saattir aklıma gelmedi. Bence vanilya yani.
Ama böyle eser miktarda diyorsun.
Evet. Değil mi? İnşallah öyledir ya.
<laughs> Peki bu parfümü nerede tercih edersin? Kimler kullanmalı?
<laughs> Nerede tercih dedim 10. sınıfta kullanıyordum, okula giderken kullanıyordum. <laughs> O dönem hani elime geçtiği için ben o dönem kullandım ama hani üniversite öğrencileri bence kullanabilir bunu.
<laughs>
Daha çok 20 yaş aralığındakiler. Gerçekten güzel yani o yaştaki insanlara.
Ağır bir parfüm mü sence?
Çok ağır olduğunu düşünmüyorum ama hani kalıcı olduğunu hissediyorum. Çünkü ben hani kullanırken ceketime sıkıyordum. Ertesi gün hani o ceketi alıp gittiğimde o hala koku orada kalıyordu.
Pekala.
Bence kalıcı.
Buna puanını sormuyorum. Zaten en başta direkt söyledin.
10.
10 dedin. Tavsiye eder misin?
Ederim.
Peki Bengücük.
Kalıcı olduğunu düşünüyorum. Yani neyse artık hatırlamıyorum ama.
Arkadaşlar Bengü'ye çok teşekkür ediyorum katkılarından dolayı. Sizlere yeniden hatırlatmak istiyorum. Bengü'yü yeniden bu kanalda görmek istiyorsanız eğer aşağıya yorum olarak eklerseniz, bana fikirlerinizi söylerseniz gerçekten çok memnun olurum. Bu benim çok hoşuma gider. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Yani umarım eğlenmişsinizdir. Umarım farklı gelmiştir. Böyle videoların gelmesini ben de isterim. Siz ister misiniz artık bilemiyorum. Bunu lütfen gerçekten yorumlayın. Videoyu izleyin, izlettirin, abone olun kanala, oldurtun. <laughs>
<laughs> Bengü bir tane parfümü kazandı, ikinciye zorluyor şu anda beni. <laughs> Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.